Şimdi renkleri öğreneceğiz. Halkalarla renkler. Bu ne renk anneciğim? Mavi de bakalım. Evet. Şimdi yeşil. Tamam. Şimdi sarı. Hayır, o değil. O değil. Heh. Aferin. Şimdi turuncu. Hayır anneciğim, o değil. Heh. Aferin. Kırmızı. Aferin sana. Alkış yap. Tamam. Şimdi böyle koyalım. Tekrar yapalım. O değil anneciğim. Mavi ile başlıyoruz. Hangisi mavi? Mavi nerede? Hayır, o değil. Ha, sen yaslanacaksın. Tamam, yaslan. Hayır, o değil anne. Bu oldu mu buraya? Bu buraya oldu mu hiç? Çıkar. Çıkar bunu. Heh. Hangisini koyacağız? Evet. Aferin. Şimdi yeşil. Aferin. Koy. Sarı bu değil. Bu değil. Orada. Bu değil. Sarı orada. O da değil. Heh. Aferin. Turuncu. Aferin oğluma. Ve kırmızı. Alkış. Mavi. Nerede mavi? Mavi de.
Babi.
Aferin.
Babi. Aa, babi.